Hazır mı asker?
Evet efendim, hazır.
İçeri atın.
Ya abi beni nereye atıyorsunuz? Bana şeker vereceksiniz dediniz ya. Sus lan, içeri geç. Ulahum. Lan sakın burada kapıyı kapatmayın, izlerim. Kapıyı kapatın. Kapı kapanıyor. Mi. Ya beni ne yapacaksınız? Şimdi kapıyı açın. Git. Sadece bir bozuk var, bunu denedim kapıda kardeş. Neyse. Otur şuraya. Oturmak istemiyorum. Ya kanka ya bana niye şeker vermediniz? Hala şekerim mi istiyorum ben? Bana şeker ver. Sıkarım silahı. Tamam abi, tamam. Şimdi çabuk dediklerimi yap veya yapma. Her türlü sıkacağım. Şaka şaka. Ve şimdi ilk önce şu iğneyi batır kendine. Tamam efendim. Üye ulahum. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Uyuyorum. Ulahum. Bana şeker ver. Üye. Lan bu düştü yere. Neyse şöyle kaldırayım biraz da. Üye. Kemiğim kırıldı. Üye. Lan uçuyorum. Ne oluyor? Tamam, ben gidiyorum. Kapı kapansın. Bu. Evet, bekleyeceğiz şimdi. Bekleyeceğiz. Acaba ateş etsem uyanır mı? Ulahum. Ulahum. Neyse, uyanmadı. Ayda uyanıyorum, bana şeker ver. Ve aradan 1 milyon saat geçer.
1 milyon saat geçti mi?
Evet efendim.
Tamam, onu dışarıya alın.
Kanka dışarıya alın diyor. Tamam, alıyorum. Kapılar açılsın. Kapılar açılsın ama açılamıyor. Biraz oyun baktı da özür dilerim. Ha, o kolda ne? Ya. Lan ne oldu koluma? Koluma ne yaptın? Sanırım evrimleşmeye başlıyorsun.
Yakında Green'e dönüşeceksin. Kolum. Kolum. Ben de bunu silah olarak kullanırım. Gel buraya. Ulahu. Tabii biraz yeteneksizim, orası da var. Ulahu. Ne kadar u diyeceğim, hadi tut artık şu kol ya, sen gereksiz misin? Hem uzunsun hem de işe yaramıyorsun. Yanlış yere tuttum. Ulahu. Gel buraya. Ulan bacağıma ne yaptın? Kapılar kapansın. Yeah. Şimdi işim bitti. Seni yok edeceğim. Oh! Kafasını ortadan ikiye ayırdım. Ne yaptım? Çok güçlüyüm. Bu gücü verdiğiniz için teşekkürler ama sizi öldürmüş olabilirim. Bu arada artık parolayabiliyorum. Kapılar açılsın, kapılar kapansın. Bu ne saçma bir parola ya. Neyse, kapılar açılsın. Kapılar açılıyor. Yeah. Kapılar açılamıyor. Efendim buna ne olmuş?
O zaman kaçma vakti geldi.
Evet ölmüş ama ben biraz onunla savaşayım. Belki bir şey yaparız. Ulahum, nereye ateş ettim? Oh! Düştüm, bana ateş ettin demek ha. O zaman işim bitti demektir. Ulahum. Oh! Kol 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 kol. Ulahum. Ula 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 çarptım. Evet, onu vurmayı başardım. Ve daha çok vuracağım. Aynı bir sniper'cı gibi. İçeriye ateş ediyorum. Da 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 da. Biraz yavaş ol. Şöyle yapalım senin için. Ya. Ya. Ya.
Onu öldürmeyi başardım değil mi efendim? Durun 2 dakika. Gel buraya. Lan bu hala canlı. Lan bu hala canlı, ne yapıyorum? Al lan bunu. Al kafa topu. Ulan biz kafa topu bu oyunda ya. Oğlum beni yarattınız, ben de öldürüyordum. Bu ne biçim? Bari biraz hayatta kaldırsaydınız. Ulahu. Ölüyorum. Yardım edin. Sanırım tamamen öldü efendim. Dur efendim. Ne yapacağız?
Bunu uydurma işte.
Hayır.
Bunu götürmeyiz.
Ama efendim bu canlı.
Onun kolunu alalım.
Bu mantıklı. Neyse hadi. Hadi onu götürelim. Kurtarın beni. Ya sen hala canlı mısın? Sen nasıl canlı olabiliyorsun? Kardeşim o. İşte seni böyle atarım. Neyse ben biraz uyuyacağım. Lan ters döndüm. Lan kemiğim kırılmış. Hocam ya ben şurada biraz kestireyim. Ve dun dun dun. Dun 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 dun. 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 O sırada kol çantaya koyulur. Niye? Kol burada kalır. Kol çok ama bir şey vardır. Kol hareket ediyordur. Bu nasıl olabilir? Hala kol canlı mıydı? Hayır, canlı değildi. Sadece biraz sallanıyordu. Evet, bu lastikti. Çünkü bu çok oynak bir kol. Evet.
Ah, ah. Beni hastane.
Lan o efendim, efendim ne oldu size? Efendim, efendim birisi size aynı gibi yaptı. Efendim. Efendim ben delirdim.
Efendim, lütfen, lütfen efendim, kafanız kopmuş. O sırada bir şekilde birisi onları bulup hastaneye götürür. Niye? Efendim, üstümlerimiz nerede?
Bilmiyorum.
Kolu aldık mı?
Galiba hayır.
Kahretsin. Ya ben niye senin gibi konuşuyorum abi ya? O sırada önlerinden birisi gelir. Bu. Lan. Lan. Bu yeşilli değil mi? Ahaha, sanırım bu özelliğimi unuttunuz. Ne bu özellik? Kolumu orada bıraktınız. Ve ben de o kolla üreyip yeniden oldum. Ha, burada hala şeker borcunuz var bana. Oğlum ne şekeri? Burada korkunç bir şey yapıyorsun, sonra şekere çeviriyorsun olayı. Tamam ya, şekeri vereceğiz ya. Şu bakkala gidelim, oradan sana şeker alacağım. Tamam ama ilk önce seni öldürmem lazım. Tamam, video dışı alırız şeker. Şekerimi verin. Şeker istiyorum. Efendim siz halledin bunu. Yok ben halledeyim. Uçan tekmem işe yaramadı. Silahım da yok ki, silahımı da çalmışlar. Şimdi ne yapsak, ne yapsak? Şimdi <laughs> ha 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 ha. Gel buraya, bacağını tuttum. Efendim bacağımı tuttu bu. Efendim. Efendim attı beni. Efendim. Efendim beni ortadan ikiye böldü. Efendim. Yeah. <sighs> Şimdi sıra sende. Ama dur, konuşma. İlk önce bana şeker alacaksın.
Tamam.
Yok ya, ben seni öldüreyim. Kamera dışı alırsın.
Benim hep cebimde şeker vardı.
Yalan atma, beni yine kandırıp bir canavara dönüştüreceksin. Ulahum. Sen de ah de.
Ah.
Uçuyor lan bu. Lan parçası uçuyor. Sen uçmayı öğrenmişsin.
Evet.
Tam da kafa düştü, çakıldı. İntikamımı alabildim.
Sonunda. Şimdi ben Rüstem amca, şimdi ben oradaki Mahmut amcadan biraz bakkala gidip Mahmut amcadan şeker alacağım. Acaba beni böyle görsen nasıl olur? Sadece bir tane kolum yeşil. Acaba dur, ben hala dönüşüyor muyum? Ben hala dönüşüyorum. Bunu nasıl durdurabilirim? Tabii ki de tek bir çözüm var. O da Ulahum! Kendimi öldürdüm. Ama hala yaşıyorum. Bu nasıl oluyor? Zaten geri yürüyeceğim ben. Yani geri yürüyeceğim. Ulahum! Ve geri geldim. Çünkü geri üredim. Neyse ben biraz şöyle hareketler yapayım. Dur. O da ne? O bir mavi bir kare. Dur yanında da şundan var. Mor bir kare. Benim yapıldığım bloklardan. Yoksa bu doktorun cebinden mi düştü? Mavi mor. Beni Rainbow karakterine dönüştürüyor. Çocukken Rainbow Friends oynamıştım. Mavi ilk oyundaki bizi kovalayan karakter. Ve ayrıca şişko. Mor ise Vent'te gezen bir karakter. O zaman bunlar doktorun yeni yapacağı planlar mı? Onu iyi ki de öldürmüşüm. Ve iyi ki de iyi. Tamam. Şimdi acaba onları ben yaratsam ne olur arkadaşlarım? Arkadaşım olur. Doğru. Hem zaten evrileceğim ve hepimiz canavar olacağız. Doktordan önce bunu ben yapayım. Derken dur. Rainbow Friends'te kırmızı var mı? Kırmızı. Yanlışlıkla kendime bir tokat attım ama neyse. Neyse. Kırmızıyı yaratsam sonra da o da bunları yaratsa. Hem böyle ben hiç uğraşmam. Evet çok zekiyim be. Algida bum bum. Ben niye kendime tokat atıyorum ya? Neyse ya. Ben ne yapıyorum abi ya? Ne yapıyorum? Neyse geri geleyim şöyle. Oh be Algida bum bum oldu. Neyse dur. Biraz şöyle şöyle gideyim. Belki önüme bir şey çıkar. Evet.
10 milyon saat sonra Green bir sürü parça toplar. Evet, bir sürü parça topladım. Bakın şunlara 1, 2, 3. Neyse saymayacağım çünkü üşendim. Neyse. Evet, şimdi bu parçalarla kırmızıyı yapmayacağım. Ben mor yapacağım. Çünkü kırmızıyı sevmiyorum abi. Kırmızıyı sevmiyorum çünkü her şeyi o başlattı. Gerçi doktor da beni yaptı. Kırmızı da bir bilim insanı. O da doktorlar da bazen bilim insanı olur ilaç üretmek için. Yani ikisi de aynı kişi olabilir. Sadece birisi oyuncak ve birisi de kırmızı ve birisi de normal gerçek hayattaki doktor ve birisi de neyse çok ayrıntı var. Ve ayrıca kırmızının ağzı yok ve gözleri büyük. O da var. Düşünsenize, gözleri büyük bir kırmızı sokakta gecenin köründe sizin önünüze geliyormuş ve bir teklif sunuyormuş. O teklif de Rainbow Friends Squid Game'e geleceksin ve bizle para kazanacaksın. Bara bara bere yapacaksın. O zaman ne yapardınız arkadaşlar? Neyse dur. Sonra ama ben bu parçalarla ne yapabilirim ki? Ben bu parçaları nasıl birleştireceğim ya? Keşke kırmızıyı mı yaratsaydım lan? Şunları yapabilirim. Bara bara bara. Ulan kollarım birbirine karıştı. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Neyse. En azından hala uzayabiliyorlar. <laughs> Uzama gücüm. Bunu bana verdikleri için çok mutluyum. Bu arada parçalar da alıyor. Parçacıklar gitmeyin. Size ihtiyacım var. Neyse ben biraz uçuyum. Böyle böyle uçabiliyorum arkadaşlar. Evet. Bunu daha yeni öğrendim. Çok güzel bir özellik. Bakın. Bloğu tuttum. Bloğu fırlattım. Bloğu döndürüyorum. Kendimi bağlıyorum. Ne oluyor? Allah'ım. Düz duracağım diye kendimi. Ha! Onu attım. Oo, evet, bacağımı koparmanın en iyi yolu. Ayağımı kopardım. Evet arkadaşlar. Ayağımı kopardım. Bloklar sayesinde. Bloklar çok güzel. Neyse şaka maka bunları yapacağım. Ama 17 dakika oldu. Ni. Ve ben İkinci bölüm yok. Neyse. Bay bay, şu anda kendimi dövüyorum. Evet arkadaşlar. Uzun zamandır Melon Sandbox çekmiyorum ve böyle bir şey yapmak istedim. Bu arada parçalar dağılıyor. Böyle bölüm bölüm yapacağım. İnşallah Kaan abim, yani kuzenim benden çalmaz Kaan abim. Benden çalarsa. Çünkü benim bir kirpi videomu çalmıştı. Ama o kirpi videom silindi. YouTube sildi. Neden YouTube? Bunu neden yapıyorsun? Evet arkadaşlar, kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Uzun zamandan beri video çekmiyorum. Neden? Minecraft silindi, evet. Onu sonraki videolarda anlatırım. Bu birinci bölümdü. Sonraki bölüm Purple gelebilir. Çünkü bayağı bir malzeme toplamıştı bizim çocuk, bizim Green. Gerçi bu şeker istiyordu değil mi? Abi bana şeker versene. Bak Mahmut amcadan alacağım ha. Ya bir sakin ol. Eğer sakin olmazsan seni ben kontrol ediyorum. Yüzüne ben vururum. Aa, vurdum. Vururum gibi vurdum. Yani ikisi de aynı şey ama. Uçuyor. <laughs> Evet arkadaşlar, sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır video çekmiyorum. Yorum da yapmayı unutmayın. Burada bunun için çok emek harcadım. Özellikle green yapmak için. Bir kolu geliyor, bir kolu kopuyor. Bir kolu geliyor, bir kolu kopuyor. Ama sonunda yapabildim. Bakın tırnakları bile var. Oynuyor, oynar. <laughs> Bakın böyle uzayabiliyor. Çünkü Green'in kolu uzun. Ama bu biraz abartıya kaçtı tabii. Bu kadar uzun değil. <laughs> Oyunda bu kadar uzun değil. Ve Roblox kapandı. Roblox'umu geri ver. <laughs> Roblox'u geri açın lütfen ya. Yani Roblox'u bari Roblox videosu açayım ya. Rainbow Friends videosu yapayım ya abi. Evet arkadaşlar, bu arada tek yapmadım videoyu. Arada doktor veya bilim insanı mı artık bilmiyorum ama onu kardeşim konuşturdu. Şu anda yanımda kardeşim var. Ayaz, konuşabilirsin.
Evet.
Evet, yani tek yapmadım. Ayaz biraz yardım etti.
Merhaba.
Dediklerimi bizzat yapmamış olabilir ama yani ben ona neyse.
Evet. Olsun öyle de. Öyle de olsun.
<laughs> Sonraki bölüm mor gelebilir. Bilmiyorum.
Üçüncü bölümde Blue gelebilir.
Bilmiyorum kaç bölüm yapacağız. Bilmiyorum.
10 bölüm.
Düşünsene. Düşünsene 1 milyon bölüm yapıyoruz ve yeşil dünyanın hakimi oluyor.
Evet.
Ve ama hala şeker alamayan yeşil.
Bütün dünyayı şekere dönüştürüyor. Ve dünya şeker olduğu için artık diğer gezegenlerde yaşıyor. Ayda yaşıyor. Uzaya gidiyor.
Ne?
<laughs> Çok güzel olurdu.
Arkadaşlar, abimin dediği gibi like'da abone de ya şey yapabiliriz. Yeni bölüm gelmesini. Ve o işte o gelmesi için bir sürü like, bir sürü abone.
Arkadaşlar burada kanalıma like ve abone olmayın. Olmayın. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Kanalıma like ve abone olun lütfen, bakın. Olmayın, yanlışlıkla olmayın da. Bak yine arkadaşlar olun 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 lütfen olun. Bakın şu anda düşür. Bu arada size bir haberim var. 300 abone olduk.
Ne?
Sen daha bilmiyor muydun?
Ha? Aa!
308 abone olduk arkadaşlar. Buna inanabiliyor musunuz?
İnanmıyorum.
<laughs> Ya sen sus. 308 abone olduğumuzda şimdi ben ne yapacağım? Şimdi 300 abone özel ben ne yapacağım? Brawl Stars'ta kendi hesabımı 1 milyon kupa mı yapacağım?
Bunu
Ne?
kendini göstererek.
Zaten ben eskiden kendimi göstermiştim.
Ama hiç göstermiyor.
Tamam arkadaşlar, durun. Bu işi sohbete çeviriyoruz biraz. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Sizce sonraki bölümlerde ne gelecek? Bizim dediğimiz olmayabilir. Belki de 3. bölümde Rainbow Friends Chapter 2'deki sarı karakter, sarı kuş gelebilir.
Ya da
Veya siyah gelebilir, açık mavi. Hani dinozora benzeyen var ya.
Benim kafam yanıyor.
Hıçkırık tuttu. Videoyu kapatmak zorundayım çünkü hıçkırık tuttu arkadaşlar. Sohbeti bitiriyorum. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ben Poyraz ve ayrıca 300 abone özel ne yapayım? Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Sonra başka bir şeyler de yapmayı unutmayın. Sakın dislike atmayın, yoksa sizin içinizden geçerim ben. Görüşürüz. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay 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 ben.